Hepinize selamlar canlarım. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız öncelikle? İyisinizdir umarım. Bu arada bu cuma günü çekiyoruz videoyu. Hayırlı cumalar şimdiden herkese. Arkadaşlar oyunumuza efsane bir MK skin'i geldi. Yanında da destan setlerimiz var. Şöyle daha fazla uzatmadan MK skin'ini ben size göstereyim. Arkadaşlar böyle efsane bir çark ve çok ucuz. 360 UC. Beleş. Bunun yanında bir de size güzel bir haberim var. Özel tekliflerde şöyle bir satın alma hediyesi etkinliğimiz geri döndü. Bunu da diğer çarkta yükleriz. O zaman gösteririz. Şöyle arkadaşlar lafı uzatmadan çarka girelim. Arkadaşlar çarkımızın içinde yeni MK skinimiz var. Bu efsane bir şey zaten. Böyle bir vuruş efekti falan var. Böyle bir bombası var arkadaşlar. Yanında tavası ve setleri bu şekilde. Setleri pek güzel değil ama idare eder. Bu arada arkadaşlar bugün videomuzda bir konuğumuz var. Arkadaşlar bugün konuğumuz Emine. Emine hoş geldin.
Hoş buldum.
Emine benim canım ciğerim, yıllardır yanımdaki biri. Emine şimdi senin şansına diyorum ki biz bir tekli bir onlu vursak bence MK'yı alırız bedavaya. Ne diyorsun?
Bence de alırsın.
Alamazsak Emine'yi alıp götürüyorum pazara. Şöyle bir tekliyi vurduk. Geç dedim. Emine var mı bir totemin? Şöyle bir bedavadan bir onlumuzu da vuralım.
Aa,
Bu arada kameramı şöyle birazcık yukarı alayım ben. Arkadaşlar yoksa göremeyeceksiniz. Çok güzel materyal attı. 10 numara. Materyale ihtiyacımız var. MK'yı geliştireceğiz. Bu arada efsane değil mi? 0 UC materyal aldık. Yani hocam. Şimdi Emine senden bir totem alalım.
iki tek de bir onlu aç bence.
İki tekli bir onla. Tamam şöyle birinci teklimiz.
Hı?
Şöyle ikinci teklimiz. 0 UC açıyorum hala da. Nice abi. Bir de onluyu vuruyoruz. Ya hak. Hocam hadi erkenden ver de gidelim ya.
Aldın onu sen.
Üçüncü de geçe tıklayacağım. Evet. Evet. Emine'den mükemmel totem. Şu an arkadaşlar benim best totemimi yapacağım. 7 tekli 2 onlu. Şöyle 1. Şöyle hocam 2. Çok güzel abi. Şöyle 3. Şöyle 4. Şöyle 5. Şöyle 6. Şöyle de 7. Hadi oğlum bu iki onlu da vermen lazım. Üçüncü de geç yapacağım. İkisini de. Çok heyecanlıyım bu arada. MK'yı almam lazım. Şöyle geç dedik. Zırt olduk. Soğutmadan. Bu sefer ikinci de geç diyeceğim. Yok hocam. Bir geçliğe dönelim bence ya. Geçliğe dönelim. Şöyle bir 3 tane geçli vuralım. Şöyle bir işte bu ya.
Ya sen nesin ya?
Neyse abi. Ya ben her şeyim ya. Şöyle ikinci onlusu. What? Şöyle de üçüncü onlusu. MK'ya üst üste iki defa tek attım. Fark ettin mi? Ben şu 650 yapar çıkarım buradan.
Evet.
Şöyle şey yapalım. Bir tekli. Bir de onlu.
Güzel abi, bombanın gelmesi de güzel oldu. Şöyle seri seri 10'lu vurmaya başlayalım. Şu 1. Ne? Şu 2.
Sen neler yapıyorsun ya?
Şu 3. Neler yapıyorum acaba? Şu 4. Hocam şu 5. Şu da 6. Tamam, bizim için yeterli. Bizim için çark bitmiştir arkadaşlar. 4K'yı aldık MK'yı. Bu arada kaç materyalimiz var? Ona bir bakalım. 14 materyalimiz var. Bizim bunu maxlamak için bayağı bir materyal ihtiyacımız var. Şöyle bir şey yapalım. Tam 32K UC'miz kalana kadar basalım. Şöyle 10'lu 10'lu devam ediyorum. Bu Emine için tutmadı. Bu benim için tutmadı. Birazcık tekli açalım. Şöyle 1, 2, 3. Güzel abi. Hatta 4 tekli 3 onlu yapalım. Şöyle 4, 3 tane de onlu vuralım. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle de 3. Ah be, İmparotişe başladı. 32K'ya kadar devam edecektik. Şöyle devam hocam. Bize 2 defa MK'yı versen ne olur ya.
Ahmet'e a**ımın kantini sana çalışıyor bir tek zaten. Bize
Hadi be oyun. Yapabilirsin. Bir tane geçsiz vuralım. Bu geçsiz de bir şeyler vermesi lazım ya.
Bence geldi.
Emine bir şeyler yap oradan, böyle bir totem motem ne bileyim büyü.
Tamam, şu an büyü yapıyorum.
Tamam. Yaptın mı büyüyü?
Dur bir dahaki onluya.
Tamam, bunu geçtim o zaman. Bu onlu da yaptın değil mi büyüyü?
Aha yaptım.
Peki geçli mi geçsiz mi?
Geçsiz.
Ule mandaro della gotacoro della socomata.
Bakalım büyülü onlumuz geldi. Bu arada arkadaşlar o MK spamlamalarından ötürü bu videoya deli bir like bekliyorum. Biz de şöyle bir kampanya yapalım. 500 like gelirse Emine maldır. 1K gelirse ben malım. Hocam zor.
Ah lan büyü tutmadı.
Şöyle bir tane de geçti vuralım. Şu an düz 30K'ya kadar düşüresim var. Düşürüyorum lan. Şöyle geçti geçti vuracağım. Zor. Yine zor. Hocam yine zor. Ver lan artık.
Vermedim, veremem.
Oyun. Bak canım kardeşim. Vermen lazım.
Verirsem şerefsizim, veremem.
Bak buraya kadar çok güzeldin. Artık vermen lazım. Hadi. Ulan oyun. Hocam son bir onlu. Son bir onlu. Her şey buna bağlı. Çok iyisin be. Bir kere daha MK'ya atarsa ben malım bu arada. En azından 5 seviye yapabiliyor. İyi, MK'ya atmadı. Mal değilim henüz.
Aldık.
Bu olmadı. Bu olmadı oyun. Üzdün bizi. Kaç materyalimiz oldu peki? Şöyle bakalım. 18 materyalimiz var. Birleştirebileceğimiz bir şeyimiz de yok. Özel tekliflerden de sanırım bir şey alamıyoruz. Aynen öyle. Nane. İşler naneye sardı arkadaşlar. Şimdi 18 materyale kaç seviye yapabiliyoruz? Şöyle ufaktan bir geliştirelim. Şöyle 2 seviyemiz hayırlı olsun. 3 seviye geliştirelim.
Şöyle hocam 4 seviyemiz de gelsin. Şöyle hocam seriden 5'e alamıyoruz. Neden? Çünkü boyamız yok. İşler harbiden naneye dönüştü. Yani boya almamız lazım. Boya şart. Boyayı nereden alabiliriz? He, almışız.
Şey yapsana, shop'tan 10 de alsana.
Almışız. Almışız. Shop'a gerek yok şimdi. Bizde kaç tane vardı? 70, 30 diyelim. 41 tane boya lazım bize. Ben buna 400 param vereceğim 41 tane almak için. Yok. Yanlış matematik. Dur sen. Böyle bir 41'e doğru gidelim. Yani 160 tane verir miyim? Veririm hocam. Neden vermeyeyim ki? Şöyle silahımızı da 5 seviye yapalım. Arkadaşlar silahımızı bir kuşanalım. Elimize bakalım nasıl bir şeymiş. Nişancı tüfeklerinde şöyle MK'mızı elimize alalım. Şöyle bombamızı da takalım. Bombanın çünkü çok güzel bir efekti var. Galiba buydu. Evet. Ejder el bilmem ne şarkısı bombası falan filan. Arkadaşlar ben kaydı açmayı unutup bir UC takviyesi yaptım. Sırf parayı toplayayım da materyal gelsin diye. Sonradan aklıma geldi ki kaydı açmayı unuttum. Aynen şöyle bir ses çıktı benden. Ah lan. Neyse bunları toplamışken arkadaşlar çok üzgünüm ya. Keşke o anları çekebilseydim. 80 tane boya lazım. Şu boyaları bir toplayalım biz buradan. Ya boya için var ya, buradaki paraları harcamam koyuyor bana. Bakalım 80 tane alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Ya şöyle bir şey yapmak istiyorum. 44K'ya kadar düşebilirim burada. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama. Materyal çıktı yine. Güzel abi. 46K'ya kadar düşelim. Kafi. Çok güzel abi. Set de geldi. Bak bu çok iyi oldu. Seti de giyiniriz. Onu da denemiş oluruz. Şöyle hocam şurayı bir düzleyelim. Çok iyi, yine materyal attı. Tamam şimdi bir bakalım. 10 tane parçamız oldu. 19 boyamız. Şimdi nasıl yapacağız? 61 tane daha alsam tamam oluyor mu? Oluyor.
Beyin bedava.
Ulan 8 yapar mıyız bunu ya? Şu 5K'yı da ezeyim mi burada? Eziyorum valla. Günah gitti benden.
Bence iyi veriyor ya bak.
Vallahi basıyorum. İki kere atarsa MK'yı bu arada. Ah be. Oy çok iyi. Ah be değil, ah be değil, mükemmel.
Mükemmel, mükemmel.
Şarkı fullledik, durun. Hadi bir MK'yı iki defa atar mısın lütfen? Bak lütfen. Son 3K. Son 10 açın bak lütfen. Hocam lütfen. Ver artık. Verme lan oyun.
Emre tekrar arada ya.
Tekli mi açayım? Tamam. Böyle bir 3 tane tekli vurayım.
Hı hı.
Yüksekte vurdum. Kalanı full onlu vuruyorum. Güzel abi. Şarkı fullledik ama sanırım hedefimize ulaşamadık. Vallahi ulaşamadık hedefimize. Olsun, canımız sağ olsun.
Aga be.
Buradan aslında materyal alabiliyoruz. 2, 4, 6, 8, 4 defa alabiliyorum. Hiçbir işime yaramıyor. Şurayı fulllemek için lütfen o bitti deme bana. Aa, lan 15K kalmıştı. 3 materyal alacaktım. Gitmiş. Bu gerçekten çok kötü oldu ya. Ben onu nasıl kaçırırım ya? 6 oraya gidecek. 55 tane boyamız var. Burayı ben bir tamamlayayım. 25 tane boya alacağım sanırım. Buradan bir 25 tane boya alalım. Vallahi bak onu unutmuşum. Gitti var ya. Şu an ben bir tık üzgünçüm. Böyle bir 25 tane boya çekelim. Ben harbi üzgünçüm şu an. Üzgünç nasıl bir kelime bilmiyorum ama. Şöyle 6 seviyemizde hayırlı olsun. 7 yapmak için ne istiyor? 3 tane materyal istiyor. Peki ben buradan alabiliyor muyum? 3 materyal.
Alabiliyorsun.
Alabiliyorum. Boyamız eksik kalıyor. Halleder miyiz acaba? Sınırları zorlayalım. Bir tane materyal aldık. Buradan da maksimum boyayı çekelim. Bakalım boya nerelerden çekebiliriz? Kaç boya lazım bize? 70 tane boya lazım. Bunu arkadaşlar çekebilmemiz imkansız.
Yaparsın benim aslan oğlum.
Klandan aldın mı?
Buradan bir tane alabiliyorum. Klandaki falan bayağı yetersiz ya. Böyle galeriden alabilir miyiz peki? Burayı fullledik sonuç olarak. Boya ver. Yok. Tamam arkadaşlar. Yani böyle kalsın. Biz sonra boya tamamladıkça bunu hallederiz. Biz hızlıca gameplay'e geçelim. Geçmeden önce ama şu seti de bir giyinelim. Kadın versiyonunu mu giyinelim, erkeği mi? Bence kadın versiyonu güzel. Buna bir de firavun çantası takarsak uyar. Bunun bir de başlığı vardı. Bunu da takalım. Okey abi, maça geçelim. İnşallah MK bulabiliriz.
Nasip de varsa.
Tek temennim o yönde. Haydi maça geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar tam lobiye gidiyorduk ki, yani oyun lobisine. Emine'den bir ses çıktı, dedi ki o 40K'yı ne yapacaksın ya? Bir 5K daha bas. Max'la dedi MK'yı. Şu an yalnız neyi üzülüyorum bir tahmin edin. Üzüldüğüm tek şey materyalleri almak. Şimdi buradan MK çıkarsa ben çok üzüleceğim. Böyle bir 44-46K kalana kadar basalım. Çok iyi bak. Böyle versin çok iyi. Boya da atsın yanında. Şu an 59 oldu. Destansı atarsa eğer parçaya dönüşecek. 14 parçaya dönüştü. Şu an peki burası boya için mantıklı mı ya? Bunu bir hesap etsek aslında iyi olur. Böyle 22 boya daha aldık. Kaç oldu? 66. Son kaç tane? 24 tane. Tamam abi, nice. Şöyle sayalım. 24, 22 kaldı. 20 kaldı. 19 kaldı. Böyle 18. 15. Böyle de 14. Buradan kaç tane alabiliyoruz? 10 tane alabiliyoruz. Son 4 tane kaldı. Hocam son 4.
Şöyle hayırlı uğurlu olsun 7 seviye MK'mız. Artık gönül rahatlığıyla maça geçebiliriz. Böyle let's go deyip girmeden önce MK'yı da elime alayım. MK'yı takmayı unutacağım çünkü ben. Tamam, okey. MK da elimizde. Şöyle let's go. Arkadaşlar şöyle moda doğru atlıyoruz. Şu sarı binayı almaya çalışacağız. Umarım bizden önce kimse almaz.
Hemen yanımızda biri var.
Abo.
Hmm, yok yok, ana binaya gitti o.
Abo. Abo. Tamamdır. Aldık.
Gir.
Girdin. Çok,
Kanca vereceğim sana.
çok iyi olur bu arada kanca. GP buldum.
Gel.
En baba Victor beni bekle, adamlar indi.
Adam geldi. Emoş diğerinin canı yok. Ayakta gir istiyorsan.
Üst katta. Duydum. Nerede?
Gördün mü? Burada bir yazdık. Aa burada gel düşürmüşler. Çek çek. Ay Emoş çektim vallahi gidiyordu. Yanıma geçersen kanca bıraktım.
Kal kancayı.
Sen adamı vur. Ya,
Kal orada.
aldım.
Kitimiz yok.
Kim var mı?
Kitimiz yok maalesef. Hadi senin lootundan güzel bir şeyler çıkabilir.
Burası geldi.
Defend the mark.
Tepe.
Hayda, o botları almam lazım. Böyle koşacağız. Tamam.
Gel bana M4 3X vereyim sana.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Hı.
Birini baydım.
Neresi?
Tamam. Güzel abi. 6 oldu. Çünkü oyunun
Adam indi. Aldım onu.
havada gitti. Allah, burada biri var.
Bekle geliyorum.
Çok iyi olur. Havada bayılttığım adama ne oldu acaba?
Geliyorum.
Oy. Bekle. Oynama.
Gideyim mi?
Evet evet.
Tamam.
Oyna.
Helal.
Bu arada bombanın efekti nasıl gördün mü? Hocam lootumu çalıyorsunuz hocam. Hocam hiç yakışmıyor hocam.
Hoca son derece çok ayıp ettin.
M4 vereyim mi sana?
Bekle. İki yerimizi alacağım.
Tamam, çıkıyorum ben de.
Buradan yine oyun kurabiliriz ön tarafa.
Okey.
Canı bir de onun.
Ha, onun arkasından biri geliyor. Ama şu tepe var, dikkat et. Bırak.
Baydım onu.
Evet.
Hayır hayır hayır.
Çal, fırça.
Düşme. Çık geri.
Ben iyiyim.
Çok iyisin. O tepede miymiş?
Yanıyor. Şurada. Çatıda. Tepede bekle. Açımdan oynarsan.
Tamam. Hallettim onu da.
Baygının olduğu yere oynayacağım.
O baygınım geldi bu arada. Tamam. Oyna oraya.
Bekliyorum.
Çok iyisin.
Onlar arabayla çıkıyorlar. Kaldı.
Onlar sanırım orada kalacaklar.
Aynen kaldı tepede şurada. Arıyorum kafasına. Baygın.
Çok iyisin be kızım. Var mı başka orada?
Sanırım ikiydi ya. Bakacağım.
Arkam.
Arkamda.
Tamam bot.
Ve bu kim? Yine burada kayada. Helal.
Sanırım bu sondu. Başka hocam etrafımıza artık adam gelmesin ya.
Aynen çünkü.
Burayı çok güzel temizledik bu arada. Elimize sağlık. 10 numaraydı. Arkadaşlar bak bomba like bekliyorum. Cidden bomba like bekliyorum. Like'ları unutmayalım. Bir de hala daha abone olmadıysan kankam abone olup o zili de açarsan çok mutlu edersin.
Tamam abim, cansın abim.
Şuraları hemen vuralım.
Gel.
Belki MK çıkar. Sarı şeyleri vurursak eğer. Şurada.
Bakacağım.
Adam düştü. Şurada.
Nereye düştü? Duydum.
Bekle. Acele etme, bekle.
Emre dışarıda.
Emin miyiz? Eminiz.
Hı hı. Burada.
Tamam. Hallettim hemen onu da. Arkadaşlar bu arada övmüyorum kendimi ama mükemmel bir oyuncu. Bu arada açılmadı. Bizi trollemişler. Sadece tutanları vur açılıyor demişti bir arkadaş. Ama yalanmış.
Hepsinin başka neler var. Yani patlattım.
Tamam.
Çok iyi.
Hadi bir MK çıkarma büyüsü. Hinya punya konya mınya hinya punya konya mınya. MK çıkarsa ben malım. Mübarek cuma günü mal olacağım. Haydi bismillah. Bakmayacağım. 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 Gerçekten bakmayacağım. Bakıyorum artık. Ne çıktı? Abi MG nedir ya?
Neydi?
Neyse alalım bir 7.62 silahım olsun ya.
<clears throat>
Birazcık drop dolaşabiliriz o zaman.
A few moments later.
Hayır, aksi olan şey drop yok, adam da yok. Aa bu arada arkadaşlar oyunumuza yeni güncellemeyle bir şeyler eklenmişti. Şu bisikleti adam var önümüzde, şunu vuralım.
Emoş üstünde adam var.
Tamam, okey okey.
Watch out!
Gösteremedik yeni gelen şeyi. Ama önümüzde adamlar var. Onları duyduk. Duydun sesi.
Emre burada yatıyor.
Watch out!
Tamamdır, onu hallettik.
Orada sanki biri daha vardı. Arkada botlar var.
Botlardan ayrı gerçekler var. Gel benimle oyna.
Bekle geliyorum. Emre önünde.
Tamam.
Birine sıkıyor.
Şöyle abi.
Ben aldım onu.
Kankam açık verdim. Seni alacağım bu arada, haberin olsun. Kırmızı eve geçti.
Marked a location.
Ay gördüm bir tek. Sen başlıyorsun.
Tamam abi, o da gitti. Ağaçta kaldı.
Emre arkamda ses var. Ay botmuş.
Watch out! Watch out!
Tamam, o da gitti. Hocam bir spreyler atıyorum.
Oynuyorum o zaman.
Kafayı yersin ya. Dikkat et bebeğim.
Neredeydi?
Sağda ağaçtaydı.
Bot senin için. Burada.
Watch out!
Tamam, çek onu.
Evet, sakin ol.
Hayır ya.
Hayır o kim?
Marked a location.
Şurada. Çok iyisin. Gel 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 gel.
İknak var onlarda.
Seni görebilirler. Dikkat et.
Arkam.
Bence gelemez.
<clears throat> Sen gideceksin. Ben bakacağım onlara.
Oynatma o içeridekini.
Canı yok.
Çok iyisin.
Hayır hayır hayır. Görmedim. Ben alırsın.
Abi yapma ya.
Evet canlanma bitti.
Çekmesi lazım ya.
Ya.
Söylesene çeksin çeksin.
Yok yok 3 saniye. Hı.
Yapma bunu be.
Aa, ay hayır. Ya ben kalktım sen kaldın ya.
Yemin ederim şanssızlığım bu kadarı, kaldıramıyorsun değil mi bir yerden beni?
Oğlum lan. Yok.
Vallahi şanssızlığım bu kadarı.
Bitti şey bitti. Süresi bitti.
Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar quitledim ben o zaman. Hatta bir intikam almaya çalışsın Emine, bakalım alabilecek mi? Abi o arkadaki adam niye öyle yaptı anlamıyorum ya. Çok iyisin kızım. Çok iyisin be kızım. Aslan kızım benim. Okey şimdi patla.
Hadi çıkalım.
Kilini verme onlara. Patla direkt.
Yok ya bir şey olmaz. Çık çık bombam yok.
Okey. Arkadaşlar 10 numara bir maçtı ama maalesef birazcık şanssızlığımıza denk geldi. Adam beni çekmiyor bilerek. Son salise aslında çekse kalkabiliyormuşuz. Olsun yine de elimize kolumuza sağlık. Şöyle bir hasarlara da bakalım. 19 kilimiz vardı. Maç sonuna gitsek çok güzel leşler alabilirdik. MK'yı bulamadık. Yapacak bir şey yok. Onu şimdi ben bir eğitim alanında falan gösteririm nasıl bir şey olduğunu. Şöyle hızlıca bir eğitim alanına da geçelim. MK'yı da göstermiş olalım. Arkadaşlar eğitim alanında bulamadım ben MK'yı. O yüzden burada bir deneyelim şöyle. Hocam sanki pek o kadar da gözükmüyor ama güzel yine de. Şöyle bir de bombayı deneyelim. Bombası çok güzel, onu biliyorum ama görüyorsunuz mu, böyle bir radyasyon dalgası fırlatıyormuş gibi. Şöyle bakalım tekrar. Vuruş efekti de bence idare eder ama bunu bir düzeltebilirler diye düşünüyorum. Sandıkları da bu şekilde. Bir de serice tarayalım. O taradığınız zaman alev topları patlıyormuş gibi oluyor. Arkadaşlar gayet güzeldi bence. Gameplay'imiz de çok iyiydi. Birazcık şanssızlığımıza denk geldi ama. MK skinimiz de bu şekilde. Şöyle bir inceleme hareketini yapabiliyor muyuz burada? İnceleme hareketi de bu şekilde. 10 numara olmuş bence. Gerçekten mükemmel olmuş. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse ve buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve takip etmeyi unutmayalım. Bir de zili açarsanız eğer çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. İyi günler.